Videoyu geçmeden önce sizlere bir iki dakikada izleyebilirsiniz, çok güzel olur. Discord grubumuz yenilendi. Yeni özellikler getirildi ki Discord grubumuza katılanlar görmüştür herhalde. Eskiden Discord grubumuz resmen temizdi ancak şimdi birazcık yoğunlaştırmak istedik. Çünkü bir şeyler yok yani. Bir şeyler yapmak istedik. Bu yüzden dolayı da şöyle şey yaptık. Görmüş olduğunuz server sitesi ekledik. Server'ın durumunu gösteren bir şey arkadaşlar. Bu say bu şu şey server sitesi. Burada şu olacak işte mesaj yazma odalarımız var. Görmüş olduğunuz beş tane. Biri bu, biri bu, biri bu, biri bu, biri bu, biri bu. Yardımcı mesajımız var. Burada işte sadece botlarla konuşuyorsunuz. Burada yönetim mesaj var. Yönetimle konuşuyorsunuz sadece. Yani burada sadece yönetim konuşabiliyor ki iyi ki burada bir şey yokmuş. Video mesaj var. Yani burada da işte videolar hakkında konuşuyoruz ve ikinci seviye takipçi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya da Roblox sohbet var. Sadece burada Roblox hakkında konuşuluyor. Roblox sohbette sadece Roblox hakkında konuşuluyor. Minecraft'ta da sadece Minecraft hakkında konuşuldu. Söyleyeyim, dosya yükleme yerleri ekledik. Yani eskiden dosya hepsi metin odasındaydı. Şimdi ekstra bir yerimiz var. Burada sadece dosyaları yüklüyoruz. Herhangi bir dosyayı yükleyerek direkt görmüş olduğunuz üzere burada dosyaları yönetebiliyoruz. Dosya yükleme iki ve üç de dahil. Konuşma odalarımız var. beş tane. Diğer konuşma odaları da var. Görmüş olduğunuz üzere beş tane var. Hepsi de bayağı çalışır durumda ve hepsi de beleş arkadaşlar. İstediğiniz gibi katılabilirsiniz. Müzik keyfi var. Video konuşmacısı, yarın konuşmacısı, Roblox konuşmacısı, Minecraft konuşmacısı, Mini konuşmacı iki, üç, dört, beş, bir Rabbit ve yönetici konuşmacısı var arkadaşlar. Bir de A F K kanalını buradan ayırdık çünkü biraz kötü duruyor diye buradan buraya aldık arkadaşlar. Güzel bir sunucu olduğunu düşünüyoruz. Yani güzel oldu. Seviye duyurumuz burada, yönetici ve şeyi. Ayrıca arkadaşlar emojimiz var. Görmüş olduğunuz üzere emojiler ekledik. Müthiş, tabii ki de nitro gerekiyorlar. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yani güzel bir şey. Discord sunucumuza hepinizi bekliyoruz. O zaman şimdi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft değil Roblox Jailbreak oynayacağız. Yanımda Çınar var, Ali de var. Hoş geldiniz.
Ben bunu istiyorum.
Bunu alacağız zaten. Oha artık ya. Benim kaç param var?
Bu kaç lira? Kanki kolay gelsin ya. elli bin lira ama.
Evet. Oha artık ya. Evet, bugün arkadaşlar.
otuz tane on Süper Noob.
Evet. Evet.
Nereden yazıyorduk lan?
Bugün Jailbreak yedinci bölüm ama biz yine Jailbreak diyeceğiz. Bayağıdır gelmiyor. Hatta yıllardır Jailbreak. Yıllar değil ama yine aylardır Jailbreak gelmiyor. Artık arada sırada böyle Roblox videoları gelecek. Onu da söyleyeyim.
Çoğunlukla geldi.
Evet, şimdi Çınar ne alıyor biz de bilmiyoruz. Evet Çınar.
Ya satmalarım değil, ben de altı bin para var zaten.
Evet, bir de Ali de var ama şöyle bir kötü durum vereyim.
Aa, sen zenginsin.
Ali
Ay Tarık sen zenginsin. Bir tane şey alsana. Şundan, Doberman'dan. Şu.
Ama
Şundan alsana. Çok merak ettim.
İyi. İsmi
Ben Tarık Porsche diyor Tarık. Tarık videodan sonra bana para atsana, ben de alacağım.
tek seferlik aldım.
Ay taksilerlik yok.
Ya sansürlü isim oldu bu.
Sıkıntı yok. O bir şey olmaz. Buradan
Oha, bu ne lan? Sezon iki. Dünyadan çık... Ay, uzay... What the?
Enter kod yazıyor. Dur. Neydi oradaki kod?
E, Doggy'ydi. Ve ayrıca bir tane kod vardı.
Hayır o değildi.
Doggy miydi neydi? Bir bakalım.
Aa süper noob, süper noob.
Doggy değil.
Bak
Evet, Doggy yazıyoruz. Ve hayır.
Tarık burada yazıyor ya.
Hmm, tamam. Yazdım. Hiçbir şey olmadı. Ha, küçük yazacağız.
Dört, yedi, olmadı ya, boş ver gel.
Tamam. Neyse boş verin.
Bir şey yapacağım.
Bu arada arkadaşlar size video like atmayı, abone değilseniz abone olmayı sevinirim. Ve ayrıca Bandicam geri döndü.
Vallahi mi?
Evet, şu anda bu videoyu Bandicam'le çekeceğiz.
Ben kadını
Ama siz O B S'ten izleyeceksiniz bu videoyu. Yani öyle garip bir şey yaptım. Bak.
hep bizi takip ediyor Tarık.
Evet, yani güzel reklamlar çıkacak karşınıza. O reklamları da izleyin. Ha, bilirsiniz. Neyse, bu arada benim köpek de arkada kaldı. Bir dakika Çınar, inin in.
Ya boş ver. Oğlum bu giriyor ya. Boş ver gelsin, bu ışınlanır bu. Minecraft değil mi bu ya?
Arkada inelim. Daha köpek altında kaldı. Evet, bu arada oyuna köpek gelmiş. Çınar sakın öyle bir şey yapma.
E, gereksiz gibi. Bilmiyor çünkü arabayı.
Köpek gelmiş, yeni soygun alanı gelmiş, garaj bir şeyler yenilenmiş. Bayağı biz yokken çok yenilenmiş ve kötü bir haber daha vereyim.
Ay, bu köpek içi koymuş. Oğlum bu arabanın içi gözüküyor.
Evet, Cybertruck'ın içi gözüküyor. Yeni Boxer diye bir araç çıkmış.
Biz bu arabayı oyuna ilk başladığımızda mı almıştık?
Evet, ama yenilenmiş.
İlk videoda mı çekmiştik bu arabayı ya? Bir video
İyi, adam da bilsin. Adam da bilsin.
neyse. Ali, Ali hesaba giriş yapamıyor.
Evet, bu arada Ali gelemeyecek. Onu söyleyeyim. Ali vardı da Ali gitti.
Arkadaşlar ve bu arada şöyle bir kötü haber vereyim. Ali'nin maalesef ki şey bozuldu, mikrofonu.
Mikrofonu bozuldu.
Evet. Hadi geçen günlerde masayı vura vura mı ne? Geçen günlerde masaya vuruyordu. Bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum. Yani masaya vura vura gitti mikrofon.
Hmm.
Discord'da bir sıkıntı yok. Mikrofonla bir sıkıntı var. Veya bir yazılımda.
Evet, şey yapıyorum.
Böyle sesi.
Ben Minecraft'tayız. O Minecraft'ta bir şeyler satın alıyor. Onun sesi geliyor. Onun sesi gelmiyor.
Evet. Evet, bu arada Çınar üzerinden atladı. Adam bir şey yazdı ama biz uçtuk.
Şuradan tırmanır mı bu arada?
Evet, yeni şeyler gelmiş mi?
Tırmanıyor.
Bakıyoruz şu an. Bayağı değişmiş. Mesela bu ne? Enter the server, escape the prison.
Ana.
Tamam.
Allah çıktı bu.
Cybertruck'ta.
Araba tırmandı.
Çınar düşecek şimdi, yapma.
Yok yok bir şey olmaz.
Evet. Adamlar söyleyebilir, hemen gidelim.
Sen soyguna geldik.
Bu arada biz O B S'e çekmek istiyorduk ama maalesef ki O B S'e çekim yapılmıyor.
Tarık senin kadar.
Yani Roblox kasıyor garip bir şekilde. Ve what?
Evet mal gibi.
Oğlum değişim bu ne la? Çok saçma olmuş ve ben on kilo arıyorum artık.
Ya biz de beş kilo alıyoruz. Neyse.
Bana biraz daha şey lazım. Parça verin. Tamam. Bir parça daha.
Ben topladım.
Tamam, on kilo yaptım. Artık on kilo alıyoruz.
Tamam biz
Bence iyi.
biz öteki tarafı açıyoruz. Sen git öteki tarafa.
Evet, dört diyoruz. Bekliyoruz. Değişmiş ya. Bayağı bir değişmiş. Bu arada video kaydediyorum, evet.
Herkese gitsene.
Burada adam yok. Çektiğiniz zaman söyleyin.
Tamam.
Oha, adamın yüzü. Ya hala bu bug'u düzeltmemişler.
Bekliyorum seni.
Geldim ben. Bas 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 bas.
Tamam. Arabayı kilitliyorum.
Tamam.
Tamam. Lan kilitli arabayı nasıl biniyorsun Samet?
Şey, çünkü o aynı yerden uzaklaşman gerek. Ya aracı durduğu yerden uzaklaşacaksın.
Oğlum ne var ki burada?
Bu arada Dog'un peşimde görüyorsunuz. Wow.
Üşüyeceğim ya.
Evet, yani Jailbreak. <laughs> <laughs> Aracı yapıyor.
Biz geçen gün, geçen gün Minecraft birinci sezonu izledik.
<laughs> Evet, cidden birinci sezon çok güzel geçti.
Özlemişim.
Biz de üçüncü sezon yapmayı düşünüyoruz. Birinci sezon yarıda kaldı.
İkinci sezon
Yarıda kalma sebebi benim bilgisayar yarıda kaldı. Şey oldu. Bilgisayar formatlanınca videolar gitti. Gidinceye kadar da on bölüm, onuncu bölümde kaldı. Aslında daha devam ediyor. Yani bayağı güzel şey.
şimdi bir şey yapacağız.
Evet, sezon sezon üç yapacağız arkadaşlar.
Sunucu kurma yeri bulduk. Ondan
Sezon üçte de yani ne olacak derseniz sezon üçte şey olacak. İşte sezon birde biliyorsunuz ki yarıda kalmış bir seride. Biz bu üçüncü sezonda inşallah tam bölüm yapacağız.
anne mikrofon bitti ya. Ne yapacağız biz?
Aynen ya. Öf.
Hayır, bize yalnız polis lazım ya. Biz mal gibi dolanıyoruz da.
Evet. Hadi bir soygun yapalım ya. Özledik. Evet, bu arada yeni soygun da bu.
Ya ben yapamıyoruz ki. Kanki şey yok. Şey yok.
Okey, doğru.
Şey yok. Polis bulalım. Ya binsene. Arkaya binme önemli.
Rocket.
E Tarık bin hadi gidiyorum ben.
Rocket. Gitti.
Ya bineceksen bin hadi ya.
Evet, şu an Cybertruck'ı öldüreceğim. Elektrikle.
Girelim buraya. Ah, kapalı.
Püh. Hadi jetpack almaya gidelim.
Alır. Gir. E ne diyorsun?
Yok, bas bas, bende bir şey olmaz. Bas bas. Evet, şunlar üstünde benim. Ve evet gitti. Çünkü burada bir adet polis var.
İn aşağı. Düşeceğiz düşeceğiz.
Lastiği patlattık.
Tarık koş, ben arabayı getiriyorum. Sen arkasından koş Tarık.
Hadi be, adamsın köpeğim be. Okey, çıktı bu arada. Al al al.
Al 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 al.
Tamam, aldım.
Ben arabayı getiriyorum dur.
Tamam. Ve bu arada tren geçiyor. Allah.
Bank soyalım gel. Gel gel gel.
Tamam.
Ay şu özlemişim Jailbreak'i ya.
Aynen.
Arkadaşlar biz eskiden hep Jailbreak oynuyorduk, ondan özlemişim. Tarık çekil.
Aynen. Abi şuna bak. Geliyorum. Aa! Ya yok, bu profesyonel ya. Baya dur oynuyor bu Jailbreak belli.
Biz de bayağıdır
Ya bizim aracı çaldı.
Ne?
Kaçıyor. Vay vay vay.
Bizde kaç sene
Oh, şu an ilk on dakikası tamam. yirmi dakikasına girdik.
Tarık pay falan var mı? Baktın mı?
Kimse kimse kimse. Kimse kimse.
Yok yok gel gidelim. Aa polis var, polis var, polis var, polis var.
Ya on.
Neden o polis? Neyse kaçalım. Hayır şurada polis var, gel gel gel.
Tüh be, adam yakalanmış. Ah, helikopter çal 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 çal.
Gel şöyle. Haydi haydi haydi.
Yapıyorum yapıyorum. Adam.
Ben yapacağım, ben basacağım.
Bitti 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 bitti. Hadi. Çınar sür. Hayır hayır hayır. Sür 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 sür.
Evet.
<laughs> Evet. Gidiyoruz. Ne hal?
Arabayı değiştirmişim bence ya.
Gidiyorum. Gündüz gece. Gündüz.
Atla atla.
Allah. Evet, bu arada screenshot attı.
Gittiğini yaptı bir öyle.
Evet. Bu arada ben bunu hiç sevmedim ya. Bu kötü olmuş.
Evet ya arkadaşlar siz de yapsanız sevgili.
Eskisi hemen yapıyorduk. Şimdi çok kötü yapmışlar.
Yarım saat böyle uğraşıyoruz.
Aynen.
Basacağım basacağım.
Hadi Dodge alalım.
Ya boş ver ya, gel şuna bile.
Yok, ben Dodge bineceğim.
Ya böyle şey bile yap. Ben yeni bir tane araba almıştım.
Hayır, garaja gir.
O da biliyorum. Tarık peki köpeğin nerede?
Evet, bu arada yine araba var mı bakıyoruz.
Tarık oradan gidip yeniden alman lazım köpeğini. Bedavaya.
Dodge.
Anladın mı? Tarık sen şeyini alsana ya, jet olan araba.
Ben de not alacağım. Bu arada ben hiç bu soygunu yapamadık ya.
Tarık sen jet, jet gibi olan arabanı alsana.
Roadster mı? Tamam. Araba geldi bu arada, haberin.
Uçuyor be.
Bir dakika biraz şey yap. Nerede? Heh, buldum. Spam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim geldim.
Nerede o polis ya?
Gel gel gel. Bin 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 bin.
Polis kaçtı kaçtı kaçtı.
Tamam.
Tarık yine.
Ça
Kaçırdım şunu gel.
Alo.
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 Sincap mıdır, mağara mıdır?
Polis polis.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Bu arada biz şu an videodaydık.
Umurumuzda mı sanki?
Tamam.
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Tamam o zaman biz kaçalım.
Nereye kaçıyoruz oğlum sen işte?
Evet, adam öldü. Bir dakika. Pistol çıktı ya.
Pistol çıktı. Tarık bir tane daha var, bir Var. Helikopteri bozdum ben onu. Kaçtı herhalde. Yok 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 yok. Kaçmış.
Neredesin? Pi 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 pi.
Kaçmış yani.
Bu arada Roadster... He tamam. Ben de dört kişilik sandım.
Bilmem.
Bu arada garaj, buradaki garaj iki kişi olmuş.
Ama
Yetmezse diye şuraya düş garaj.
Renoster'ın içi gözüküyor.
Ne?
Renoster'ın içi gözüküyor.
Evet, sezon iki.
Her Raptor'un peki içi gözüküyor mu Raptor?
Ne?
Raptor var ya, o çok güzel.
Oy.
Ya bir tane key çıkmadı ya. Beş tane polis öldürdü.
Öldürdük de birisini, yakalandık. Tam bankaya gitti. Ya. Evet, oynamayı unuttuk, doğru. Yağmur da bastırdı.
Hiç götür bari bizi. Hapishaneye götür, orada tutalım adamı.
Kapalı.
Olur mu kanka?
Polis var mı?
Evet.
Map'ten bakalım. Yok. Kapalı Çınar.
Ay bana girdi bu da.
He.
Ay kilitledim. Tamam yürü. Bizi o zaman jetle kalmaya götür. Jet gibi yani.
Evet. Bakalım.
Oha uçuyoruz.
Bu araba böyle bir çılgın araba.
Uçuyoruz. Uçuyoruz. Allah çarptı Tarık bir kullanamıyor şu arabayı ya. Tarık yavaş git burada, yavaş yavaşla. Böyle dönmesi
Evet, şimdi kasan bölgeye geldik. Kasıyor mu? Ah, düzeltmişler, tamam. Çünkü saçma.
neden kasıyordu acaba buraya ya?
Orada garip bir şekilde oyun kasıyordu. Çok garip.
Evet aslında buraya gelirken oyun donuyor böyle. Bir şeyler oluyor.
Yey, jetpack. Refill. Ay, neden refill için bir süremiz var?
Ya böyle kalmış bir şekilde götürdüler. Sıkamıyorum. E, sıkılıyordu eskiden. E, sıkılıyor. Tabanca bozulmuş kanka.
Bunlar ne?
Alsana bunu, alsana bunu, alsana bunu.
Yok. Şimdi değil, param bitecek.
Soyduk.
Kapalı.
Alsana kanka, param var ya, al hadi.
İyi, alalım. Hatta hii, gitti. Bu ne? Aa, kaç?
Merak ettim, test edelim bir. Uçuyor mu diye test edelim.
Ya beş yüz elli yedi tane param olacak, hayır.
Ben vereyim kanki ben sana.
O zaman sen para vereceksin.
Tamam.
Aldım. Bin. Ha, şu efekt muhteşem.
Geç. Al kanki, bu kadar para var bende.
Oy, yeni arabaya bak.
Adamı uçabiliyor mu kanki?
Bir özelliği yok.
Güzel demek ki soygunu
Ne?
Soygun yapacaktık ya çocuk.
Hayır, kapalıydı ki o.
Yo, açık.
Kapalı.
Açık.
Kapalıydı.
Ya bende açık yazıyor.
It's not open diyor.
Is not open diyor. O zaman gidelim. O zaman uçak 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 geliyor.
Uçak değil o şey. Ama yine de bir gidelim. Oğlum ben bu aracı sevmedim ya.
Evet belki.
Kötüymüş.
Oğlum uçması lazımdı bunun ama.
Uçan araba diğeriydi. O şey. Bir milyonluk olan.
Hayır bu biliyor, biliyor musun sen bunun Geleceğe Dönüş filmini?
Hı.
Oradaki araba bu. Ama o, o uçuyordu. Burada uçmuyor.
Ya tamam, boş ver. O herkes burada.
Herkes mi bekliyor burayı?
Evet, herkes.
Oha, kadınlar kaçın. on iki seconds bekleyin diyor. Vallahi kafana sıkarım lan seni. Neşe. Evet. Adam mı?
Aa, oha.
yirmi üç saniye.
Herkesin lastiğini patlat. Herkesin lastiğini patlat.
Oğlum trollün lastiği patlamıyor ki. Hadi oğlum, değil mi?
Hayır, neyse. Oh oh şu kadından da oh.
Senin trollün vardı değil mi?
Ha bunlar şey yapacaklar.
Ne yapacaklar?
Uçak geldiğinde içerisine araba sokacaklar.
Tarık sen gitsene tron getir bakayım. Tarık tronunu getirsene, tronun çok güzel şey. Oğlum bu adam parlıyor.
Oo. Adam neyse. O zaman bir dakika. Gelince görüşürüz.
Motorla gireceğim ben. Biliyorsun, biliyorsun.
Uçak.
Motorla gireceğim.
Sok bir. Çık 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 çık. Şu an o nasıl bir tur o? Evet arkadaşlar başladı.
Ben motorla girdim ya.
Çılgın. Çılgın çocuk. Enes Batur. Neyse. O zaman.
Çıkaralım.
Oğlum neden bu kadar aydınlık burası?
Oğlum parıl parıl parlıyor.
<laughs> En sondaki benim.
Motor gidiyor. Motor gitti.
<laughs> Gidiyor gidiyor. Hayır hayır hayır. Gidiyor. Allah gitti.
Lan neden mi geldi?
Şeyler motora gitti.
sekiz kilo. Ana bu değişmiş. Bu da değişmiş. Evet, çok garip olmuş anlayacağınız.
Çıkaracağım. Şeyi çıkaracağım.
Hı. Olmadı. Hadi bir tane daha sekiz. Bir tane daha sekiz. Ki çıktı. Mı? Hayır. O anlamadım. Ne oluyor? Cake sesi çıktı ama K çıkmadı. Bitirelim mi? Yoksa bir şey daha mı?
Neredesin?
Ben Criminal Base'iyim.
Şey gelsene Volkan'a.
Tamam, hemen geliyor. Volcano'ya geliyorum, az kaldı.
Gel gel.
Heh, Çınar, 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 Çınar.
Gel.
Hadi bitirelim.
Ay, içeri gösterme koymadılar ya.
Evet, böyle içerisi var. Uy. O zaman bitirmeye yerine gidiyoruz. Aynen de. Şimdi benim levellerim oldu. Neyse.
Tarık bu bugün para kasalım mı deriz?
Tamam, kasarız. Bir para kasarız video dışı. sekizinci bölüm değil de yine şey olacak. Sezon üç yakında gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yakında.
Öldürmeyelim.
Ali'nin mikrofonu çözülürse sezon üç gelecek rahatça.
Yani çözülmezse de herhalde Halil'in telefonundan girerler.
Aynen. Aa, polis! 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 Oha!
Tarık dur. Ben bu polisleri keserim.
Bende silah yok.
Bekle bekle bekle.
Hay, tam da üstüme gitmeseydiniz var ya, müthiş olurdu.
Yine bak ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar böyle.
Evet, o zaman bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla Minecraft, ay, Roblox veya başka bir video gelmesi istiyorsanız like atmayı kesinlikle yapmadan kanalımıza destek verebilirsiniz. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Acil reklamlar çıktı arada. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.